Evet, bu örnekte ise dediğimiz gibi bu sefer ve ve veya ifadelerini kullanacağız. Şimdi önce yeni bir öğrenci daha ilave edeyim ki, yani şurada bir bilişim var, grafik var, bir de tesisattan bir öğrenci ilave edelim. Örneğimi de ona göre ben size yapacağım. Örnek olarak ilk başta veya'dan başlayacağız. Şimdi ne yapıyorduk? Önce bir öğrenci ekleyelim hemen. Insert into öğrenciler dedikten sonra no yazmıyordum. Adi, soyadı, bulumu, virgül, ders, notu dedikten sonra values diyorduk. Öğrencimizin adı Ayşe Fatma Hayriye, ne olsun? Ayşe, Ali, Ali olsun. Ali Yılmaz, Kaya var, Bulut var, Dağ var. Bu da taş olsun. Tas yazalım. Türkçe karakter sonra hallederiz. Bölümü tesisat olsun. Ve bu çocuğun notu da 50 olsun. Tamamdır. Öğrenci eklenmiştir. Öğrenci karşımızdadır. Şimdi yapılacak olan işlemden devam edelim. Şimdi OR ifadesini kullanacağız. OR'dan bahsedeceğiz. OR demek şöyle veya anlamına geliyor Türkçe'de. OR'un anlamı şu. Düşünün şimdi elinizde iki tane bir seçenek var. İki tanesinden ve en az işte iki tane seçenekten bahsedelim. Bu sayı artabilir. 3, 4, 5 de olabilir. Şimdi bu seçeneklerin sayısı, mesela şu birinci seçenek, bu ikinci seçenek, bu üçüncü seçenek diyelim. Bu seçeneğin doğru olduğu durumda ya da bu doğru olduğunda ya da bu doğru olduğunda sonuç doğru oluyor diyoruz. Yani örnek yaptığım zaman daha iyi anlayacaksınız. Şu anki burada imkanlar biraz kısıtlı olduğu için çok onu ifade edemiyorum ama şimdi biz şunu yapmaya çalışacağız. Mesela ben size desem ki bölümü grafik ya da tesisat olan öğrencileri görmek istiyorum. Grafik ya da değil de aslında ya da dediğiniz zaman pek doğru olmaz. Grafik veya, yani bunu aslında Türkçeleştirmek tam Türkçe anlamını bulamıyoruz aslında. Bölümü grafik veya tesisat olan öğrencileri görmek istiyoruz. Şimdi bölümü grafik ve tesisat olanları gör, bakın bölümü grafik ve tesisat olan öğrenci var mıdır? Bölümü grafik ve tesisat demek aslında bölümünün hem grafik hem de tesisat olduğu anlamına geliyor. Türkçe'ye bu şekilde Çevrilmiş oluyoruz. Biz diyoruz ki ama şunu diyoruz. Bölümü bilişimde olanları göster, grafikte olanları göster. İşte burada veya'yı kullanacaksınız. Şimdi yapalım. Select diyelim. Yıldız from öğrenciler dedikten sonra where dedim. Bölümü eşittir dedim ki burada işte bölümü şöyle diyelim bilisim. Bunu biliyorsunuz. Bölümü bilişim olanları göster. Şunu göstermeyeceğini neden biliyorsunuz. Mehmet Yılmaz geldi. Şimdi ben diyorum ki bölümü bilişim olanları da göster. Aynı zamanda tesisat olanları da görelim. O zaman şöyle yapıyoruz. OR diyoruz. Bunu büyük harfle yazayım. OR. Bu durumda bizim OR'a ihtiyacımız var. Ve bölümü tekrar tesisat olanları göster. Bölümü bilişim olanları ve bölümü tesisat olanları, yani ikisini de bizim karşımıza getir diyoruz. Ve bakın karşımıza artık bilişimciler ve tesisatçılar geldi. Artık grafikçiler hayatımızda yok. Bunu sağlayan bize mantıksal operatör OR operatörü. Yani hem bunu göster hem de bunu göster anlamına geliyor. İnşallah anlaşılmıştır. Bir sonraki derste ise şöyle yapalım. İsterseniz bir sonraki derste bu OR ile alakalı biraz daha ornekler yapmaya devam edelim. Çünkü bunun iyi anlaşılması gerekiyor.